Bir ölü öldüğü zaman cenazeyi gömüyorlar, sonra çadır kuruyorlar, geliyorlar hemen yemek yiyorlar. Üç gün yemek veriyorlar. İslam'da üçü, yedisi, kırkı, elli ikisi diye bir şey var mıdır?
Evet. Üçü, yedisi, kırkı, elli ikisi diye bir şey yoktur ama Resulullah Efendimiz buyurdu, yas üç gündür. Biri vefat ettiğinde akrabaları, yakınları, evet üç gün o yası tutabilir. Yas tutabilir derken o üzüntüyle e, işleri durdurabilir tabiri caizse. Ama bir e, kadın eşi öldüğünde o ayrı dedi, o hariç, o dört ay on gün yas tutabilir dedi. Onun dışında yas yoktur dedi. Ama herhangi bir şey güzelse, güzel demek hayırsa, Allah'ı hatırlatıyorsa, eğer insanın, insanların bir araya gelmesine vesile oluyorsa, o hayır, hayırdır ve güzeldir. Yası da bunlardan biri olarak anlamak gerekir. O anda eğer yemek veriliyorsa, herhalde gelenler yemek yesin diye değildir. Ne diyedir? Evet, dışarıdan gelenler vardır. Akrabalar bir araya gelmişlerdir. Dolayısıyla evleri orada olmayanlar vardır. Onlar gelenler aç kalmasın, bununla beraber yemek yemiş olsun. Aynı zamanda bu da o ölenin hayrı olsun gibi. Bu güzeldi. Burada herhangi bir sorun yok. Ama sanki bu şartmış gibi anlamak doğru değildir. Bu arada o ölenin yakınları değil de aslında dışarıdan gelenlerin bunu yapması gerekir. Onlar o anda yemek yiyemeyecek durumdadır. Aslında yemeği onlara ikram etmek gerekir. Yemek hazırlayacak durumları yoktur. Halleri yoktur daha doğrusu. Evet, dışarıdan gelenlerin ya da akrabaların, yakınların, dostların bu işi yapmaları gerekir. Yemeği hazırlayıp onlara ikram etmeleri gerekir. Bu kardeşliktir. Dolayısıyla yıllarca, belki aylarca birbirini görmeyenler, akrabalar, yakınlar, dostlar bir araya gelmiş olur. O bağ kopmamış olur. Burada da bir hayır vardır, bir güzellik vardır. Önemli olan onun hayır olup olmadığına bakmaktır. Bakılınca evet, hayırdır ve güzeldir. Evet.